Trabzon'da bir beyefendi hepatit C'ye yakalanmış. Hepatit C siroza yakalanma riski yüzde seksen. Çok çok tehlikeli. Hemen hemen hepsi siroza yakalanabilir. Hepatit B'de siroza yakalanma riski çok az. Hepatit B kolay. Hepatit C tehlikeli. Adam Trabzon'da gitmiş hastaneye, hepatit C demişler. Korkudan gitmiş Ankara'ya, hepatit, hepatit C demişler. İstanbul, İzmir dolaşmış korkudan oraya buraya, hepatit C, hepatit C. Arkadaşı demiş ki Gökçek tedavi eder. Ederse o eder. Başka kimse yapamaz. Diyordu ki böyle böyle diyorlar. Evet, benim değerlerim çok kötü. Problem yok. Deve dikeni Z seti kullan. Aldı kullandı. altı ayda iyileşti. Ama adam korkudan altı ay daha kullandı. <laughs> Biraz pimpirikli. Aradan geçti iki yıl. Aradan iki yıl geçmesine rağmen doktora gitmiş. Hiçbir şey yok demiş. Panik yok. Aradı beni, dedi ki iki yıl sonra tekrar tahlil yaptırdım. Hiçbir şeyim yok. Mükemmel. Allah razı olsun. Sorun yok. Raporlar bizde.